Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Kirazlıtepeliler. Kirazlıtepe'mize bir yıldız geldi. Huzzak. Huzzak firmamız bin yüz elli bir ada seksen dokuz nolu parsel bin yüz elli bir ada seksen sekiz parsel bin yüz elli bir ada yüz on iki parselde sona yaklaşıyor. Kazdal Caddesi'ndeyiz. Kirazlıtepe'mizin en kıymetli ailesi Kazdal ailesi bile Huzzak demiş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Teveccühünüz.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir yıldız geldi diyoruz Huzzak. Huzzak hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Çok iyi şeyler düşünüyorum. İnşallah iyi şeyler yapacak.
Evelallah şunu söyledik, dedik ki yüz on iki parselde, seksen sekiz parselde Kirazlıtepe'mizin en kıymetli ailesi, sevgi, sevgili ailemiz Kazdal'a caddesine isim vermiş ailemiz Huzzak dedi. Güvendi, imza attı. Buradan kardeşlerimize niye ne seslenirsiniz? Deprem kapıda bekliyor.
Ya deprem <laughs> zaten başımız dertte, görmüyor musun? Halimiz ortada.
Evet. Şimdi parseller hemen ifraz oluyor Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Tahmin ediyorum ki en önce sizin adanız olacak.
İnşallah dua ediyoruz zaten. Yoksa ay- ayvayı yedik yani. Yoksa ayvayı yedik.
<laughs>
yirmi senedir bekliyoruz zaten.
Evet.
Bugün yarın bu seçim öbürkü seçim. Bu seçim öbürkü seçim.